Evet çocuklar, biz bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Arabamızı yıkıyoruz.
Araba değil ki bunun adı. Bunun adı ne? Motor.
Yok masa.
Motorun haline bakın. Bak bak bak. Hey, Nehir görüyor musun? Mira görüyor musun motorun pisliğini? İnanmıyorum. Şimdi bunu buradaki hortumla yıkayacağız. Su akıyor mu bakalım?
Evet.
Ha, akıyormuş su, tamam. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu motor elektrikli olduğu için çok dikkat etmemiz lazım, tamam mı? Çünkü elektriği bozulabilir bunun, su kaçmaması lazım. Ay çok kirlenmiş ama bu ya.
Ama baksana atlara.
Ay baksana şunun haline.
Atlara bak.
Hii, bak burada da malzemelerimiz var, deterjan var. Ay burada neler var neler.
Ben yıkayacağım.
Anneciğim şu motorun tekerleğine bak. Ay şurada elektrik. Bak bak şuraya çok dikkat etmemiz lazım. Gördünüz mü? Nehir gördün mü anneciğim burayı? Gel bak gel. Ay şaşkın Nehir'e bak ya. Hortumla uğraşıyor. Kızım gel onu dikkatli böyle şuralarını hafif hafif değireceğiz. Tamam ama çok kirlenmiş bu motor.
Evet.
Hadi yıkayalım çocuklar. Hadi bakalım. Başlıyoruz hadi.
Yıkayayım.
Ha evet, oraları bir su tutalım şöyle. Ha çok güzel.
Araba
Evet temizlensin şöyle ya. Ne kadar kirlenmiş. Anneciğim elektriğe dikkat et. Şuraya da hafif hafif şöyle.
dur şunu.
Ha tamam, oh mis gibi.
Oo.
Ay şuraları da nasıl kirlenmiş ya. Ay bizim bunu var ya tertemiz yıkamamız lazım arkadaşlar.
Arada çok köpükleyeyim ben.
Evet köpükleyeceğiz. Dur birazcık daha sulayalım. Nehir biraz daha sulasın.
Nehir arabayı yani bu tekerleği.
Anneciğim tekerleğini de sula. Gel anneciğim gel gel.
Bak bak bak.
Dur dur dur, elektriğine gider anneciğim dur. Şöyle bak şöyle. Şuralarını şöyle biraz sulayalım. Anneciğim hortumu da ters yerden almışsın. Tamam gel gel gel. Dur dur dur. Tamam tekerleğini tut al. Al elimden al. Beraber tutun hadi. Şöyle tekerleği de tertemiz olsun. Ay leş gibi olmuş ya, inanmıyorum. İyi ki geldiniz çocuklar ya.
Ama bak elektriğine tutma sakın.
Tamam anneciğim. Ay buraları da kirlenmiş.
Köpükleyeyim mi ben?
Bu ne kadar kirlenmiş bu motor ya.
Ay baksana burası da kirlenmiş.
Ay şeyden.
Burası da kirlenmiş.
Evet çölden gelmiş gibi. Şuranın haline bakar mısınız çocuklar?
Burası gitti niye?
Gel biraz da burayı temizleyelim. Nehir gel bak bak bak. Burası çok kötü durumda.
Allah ya nasıl geldi?
Anneciğim gel gel gel. Gel getir, çevir motoru.
Gel.
Çevir çevir çevir.
Ama şuradakine dikkat olmuş.
Gel yavaş yavaş kızım, Mira'yı ıslatma gel.
Ay neydi?
Ha?
Özür dilerim.
Evet oranın tekerleği çok kirlenmiş. O tekerleği yıkar mısınız çocuklar?
Yıkarız.
Tamam. Şöyle oh tertemiz olsun. Birazdan da köpükleyelim mi?
Bu da üç tekerlekli bir şey değil.
Siz köpüğü çok seversiniz. Nehir köpükleyelim mi motoru?
Köpekleyelim.
Tamam ama birazcık daha sulayalım ya. Bu kadar olmaz ki.
Evet.
O tekerleklerini falan tertemiz yapmamız lazım.
Tam şuralarını.
Evet.
Ama burada elektrik var.
Yok orada elektrik yok anneciğim. Tamam yavaş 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 elektrik. <gasps> Aküsü var arkada, gitmesin.
Yavaş yavaş yavaş.
Evet yavaş yavaş tekerleklerine tutalım.
Allah Allah.
Gel bu arka tekerleğine de tutalım gel. Mihracığım gel. Nehir gel. Gel gel gel. Şöyle indirin ayağınıza gelmesin gel.
Allah.
Ay plakasının yeri bile kirlenmiş.
Anne.
Şuranın haline bakın Nehir.
Anne.
Söyle bakalım.
Şurayı da Mihra arada bir diyor ki ben.
Kızım tamam hadi gel bakalım. Ver Mihracığım. Nehir şuraya tut anneciğim. Şu arka tekerleği yıkar mısın? Çok kirlenmiş ya.
Nasıl kirlenmiş?
Ay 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 ben şöyle geçeyim tamam. Tamam.
İki tutun.
Oh şöyle temiz temiz olsun ya.
Ay buralar nasıl kirlenmiş?
Ay bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Nehir'le ve Mihra'yla bu çok kirlenen motoru yıkıyoruz. Birazdan köpürteceğiz.
Orada elektrik var.
Köpük köpük yapacağız.
Birazcık bırakın.
Hadi köpürtelim biraz. İşte böyle.
Dedim.
Köpürtüyoruz buraları. Ay ne kadar kirlenmiş Miroş ya. Nehir. Ay kızım benim ya. <laughs> Çamaşır yıkar gibi de yıkamış.
Ha.
Ne oldu ne oldu? Dur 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 dur.
<laughs> Takıldı.
Ay nasıl takıldı? Köpürt bakalım anneciğim şöyle. Oh mis.
Şurayı.
Ha?
Şurayı.
Oh ne güzel <laughs> bak bak bak.
Sakın oraya sakın.
Olur olur oraları da silebilirsin Mihracığım. Nehir sen de oraları köpükle bakalım anneciğim. Eteğin de yere sürünüyor.
Neden ben sadece buraya?
<laughs> Evet bezinizi yıkayın arada bir. Çok kirli çünkü motor. Hadi bakalım kim temiz yapacak? <laughs> İkisini de çalıştırıyorum arkadaşlar. <laughs> İkisi de motor temizliyor. Aferin size. Şöyle köpüklü su da yaptık burada. Evet. Tertemiz yapın bakalım şu motoru.
Ben de yapayım mı buraya?
Motor mahvolmuş. Hayır anneciğim olmaz onunla üstler. Sen onunla aşağı tarafları yapman gerekiyor. Yıka ama.
Mira lütfen değiştirelim.
Hadi anneciğim gel onu yıka ama. Hadi gel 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 gel.
Ay.
Aferin. Oh şöyle mis gibi anneciğim çok güzel yapıyorsun. Mihra da aynaları siliyor. Evet çok güzel. Keyifli mi çocuklar? Merak ediyorum fikrinizi. Söyleyin bakalım.
Evet çok.
Çok güzel.
Benim keyfim yerinde değil.
<laughs> Niye? He? Seninki niye yerinde değil? Bakayım şöyle nasıl yapıyorsun? Oh mis gibi. Ya kızım da tertemiz bir çocuk ya. Ama mutlu değil. Tamam ben yaparım o zaman. Bırak sen. Hani sen dedin ki ben yıkayacağım dedim motoru.
Hayır
Diğerini mi istiyorsun? Tamam bu bezi istiyormuş. Bez değiştirebilir miyiz? Olur mu? Hadi olur bakalım. Bak Mihra ne kadar anlayışlı.
Ver ona.
Aferin sana. Hı. Evet şöyle köpürtelim köpürtelim. Tamam. <laughs> Miroş ya. <laughs> Tamam oraları ben yaparım olur mu?
Yaparım.
<laughs> Ay. Ay Nehir, Nehir, Nehir. Mihran'ın annesi görse diyecek ki kızımı çalıştırıyorlar diyecek bak.
Evet.
<laughs> Tamam, yeterli bence. Teşekkür ederim.
Allah gözüme koştu.
Tamam, ver bakalım. Gel yüzünü yıka istersen. Ver onu bana. Teşekkür ederim. Ay aynaları da temizlemiş.
Nehir?
Nehir yapsın, devam etsin bakalım. Oh.
Ben annem izin veriyor.
<laughs> Bak bagajı temizliyor.
Ben çünkü Nehir'le arkadaş olduğum için.
Evet aşkım ama <laughs> videoya izin veriyor olabilir ama motor temizliğine belki izin vermeyebilir.
Ama ay şu çok kirlenmiş.
<laughs>
Ya arabanın kötülüğüne bak ama.
İzliyor musun Nehir'i? Söyle bakalım.
İzliyorum. Ben az önce bıcı bıcı Nehir yiyordu, ben izledim onu.
İzliyor musun? İzledin mi? <laughs> İyi bakalım.
Niye Nehir buraya yapıyor?
Nehir'in
Ben bagaja kadar temizledim.
maceraları bitmez. Nehir ne güzel motor temizliyorsun anneciğim ya.
Oy! Orada da vardı bagaj.
Hah, gözlerim yaşardı Nehir. Aferin kızıma.
Oh.
Ben de yardım edeyim mi şöyle ya? Şöyle köpüklü köpüklü canım istedi ha?
Oldu.
Yapsam mı acaba?
Burayı da tam köpük edelim.
Hı? Şöyle güzelce.
Ben gel.
Köpükle mi yapsam? Ben şu köpükle yapayım.
Allah.
Ver bakalım Mihroş.
Ben?
Teşekkür ederim.
Ay özür dilerim.
Şuradan şöyle suya batıralım.
Peki buraları?
Şöyle. Heh. Köpüklü köpüklü.
Anne buralar elektrikli mi?
Yok, yok oralar elektrikli değil.
Hayır.
Ay buralar nasıl kirlenmiş. Nehir.
Gelmeyecek.
Buralar çok kirlenmiş.
Arabayı yıkıyor. Yenge lütfen ben de.
Aa. Yok sen <laughs> yapma, tamam ben yaparım. Teşekkür ederim. Şöyle.
Annem izin veriyor ki ben neyin arkadaş olduğum için.
<laughs> Olsun. Tamam oynayabilirsiniz.
Anne bana bak.
Şurayı ama ben temizleyeyim, olur mu? Hah. Çok güzel. Sen ne yapıyorsun anneciğim?
Orada ben belki de orayı temizlerim, elektrik çarpar diye sen.
Oh Nehir de Kızım bir bezini yıka ya. Bezin çok kirlendi. Hadi yıka bakalım şöyle.
Ben de yapmak istiyorum.
Gel.
Ben onu alayım mı teyze?
Ha? Köpüklü suda.
Teyze ben onu alayım.
Sen yorulmadın mı?
Yok.
Yapmana gerek yok. Ben yaparım. Bırakabilirsin teyzeciğim.
Ben ama anne lütfen Mira'da.
Ah. Beraber mi yapmak istiyorsunuz? Ay şaka gibisiniz.
Evet.
İyi tamam siz bilirsiniz. Benden çıktı ama bak. Annen kızarsa sen kendin yapmak istiyorsun bak.
Ay.
Tamam mı?
Annem.
Tamam. Ben yapma diyorum çünkü. <laughs> Tamam hadi bakalım.
Ben şuralarına kadar.
Oraları ben yaptım anneciğim ya. Neyse hadi yapın bakalım. Eğlence lazım size de. Köpüğü seviyorsunuz herhalde.
Ay ne yaptın? Özür dilerim.
Kızım yavaş yavaş yavaş.
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ay bak buraların kirlenmesin.
Yani özür dilerim.
Tamam yavaş yavaş yapın. Birbirinizi kirletmeyin.
Ay bir de karıncalanıyor. Bir şey olmaz.
Anneciğim bakayım bir temiz oldu mu? Bir bakayım temiz oldu mu şöyle. İnanmıyorum, motorun her yeri köpük halde. <laughs>
Ben hepsini
Aa, ama daha bir sürü işi var. Bir de bunu yıkayacağız şimdi. Ama çok dikkatli yıkamamız lazım ya. Şunu da çıkartayım şuradan Nehir. Bunu da böyle suyun içerisinde yıkarız ha anneciğim.
Anne ben şuralarını yıkayabilir miyim?
Şurada kalsın şu. Nereye?
Şuraya.
Hayır hayır. Oralara su kaçar. Oraları ben yapacağım. Tamam mı? Hadi siz bir köpürtün bakalım şöyle. Nehir'cim bir yap.
Yenge burasını da yapayım mı?
Olur.
Ben burasını yaptım.
Tamam. Nehir'cim.
Ya buralarını da yapayım mı?
Yap anneciğim. Evet evet yap.
Şurası da çok kirlenmiş.
Tamam olur.
Ben sepetine kadar yapıyorum.
Tamam sepetini yap anneciğim.
Oo!
Ay sepeti çok kirlenmiş Nehir.
Yemin ederim çok kirlenmiş ya bu araba.
Ay bu nasıl bir leş gibi olmuş motor ya. Ay yavaş kızım yavaş, kolun acıyacak. Yavaş tamam, oraya su tutarız. Ha çok uğraşma, yorulma, elini kesersin anneciğim. Tamam bırak orayı, ben yaparım orayı.
Bir dakika, bir dakika.
Gel gel yıka bezini gel.
Yenge ışık.
Bakayım. Oh mis. Köpüklü köpüklü. Mihroş çok seviyor.
Bakayım mı buraya? Baksana burama yara oldu.
Anneciğim sen bırak sen bırak, ben yaparım.
Burama yara oldu.
Aa niye?
Çünkü ileride havuza girdi.
Tamam o zaman sen yapma.
Yo yo.
Ama ver bana lütfen.
Şurası.
Hadi Mihroş. Hadi bakalım ver. Nehir'cim. Ha? Oh. <laughs> Kızım alışkın ya.
Ama asla buraya sürmemeliyim. Orası elektrik.
Nehir sen alışkınsın anneciğim böyle durumlara.
Yenge şurasını da yapacağım.
Nehir'e ben bol bol temizlik yaptırdığım için aferin kızıma.
Ben zaten okula başladım ki daha kitaplar aldık.
Aferin sana.
Ama sabah kitaplar ve çantalar aldık.
Evet kitaplar almış Mihroş.
Ama kitapları almış.
Nehir'in de bütün kitapları tamam.
Biz üstümüyle çantamı aldık.
Evet. Nehir'cim ne yapıyorsun? Nehir köpüklü suyla bol bol oynuyor. Tamam. Hadi bakalım.
Çünkü köpeği çok seviyorum.
Bezini çıkardı, sık bakalım. Hadi gel.
Neyi?
Şu motoru şöyle bir köpükleyelim.
Yenge.
Ay bir kere ben köpükleyeyim ver ya. Canım istedi ver.
Ben çok istiyorum.
Mihroş ver ver ver. Elin kesilir orada.
Ya ben yapacağım.
Dur dur kızım burası elin kesilir.
Ben.
Dur dur dur.
Ama niye yapıyor?
Elin kesilir anneciğim dur. Nehir de yapmasın sen de yapma dur.
Neyse sen orayı yap. Anne, anne.
Bir saniye dur.
Bu yer araba.
Anneciğim elin kesilir burada lütfen.
Ama arabayı niye bakıyorsun?
Heh. Tamam tamam hadi yap tamam. Ha. Elin kesilmesin ama dikkat et. Ay bayağı kirlenmiş.
Buralara. Şeyde.
Evet evet. Şimdi birazdan burayı bunu komple bir durulayacağız tamam mı Mihroş?
Bari buralarda temizleyek.
Temizleyeceğim anneciğim. Evet köpükleme faslımız bitti. Şimdi ne yapıyorsunuz söyleyin bakalım.
Ama şuralar, şura, şura, şura.
Evet duruluyoruz arkadaşlar.
Şura, şuralar.
Her taraf köpük, bakar mısınız ya? Nehir çok eğlenceli ama değil mi anneciğim? Hadi gel.
Şura, kaç şura.
Yavaş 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 tamam. Birbirinizi ıslatmayın, her taraf köpük.
Sırasından benim beni.
Evet bence motor bayağı temizlendi ha? Nehir dikkat et, şurada şey var.
Evet ya.
Elektrik var. Aman kızım dikkat et. Buraya getirme tamam mı?
Çünkü araba bozulur.
Hı. Tamam. Tamam gel buraya tut gel. Gel hortum.
Gel Nehir birlikte yapacağız.
Hortumu çevir çevir hortumu.
Işık burada yapın ki karanlık olmasın.
Tamam aşkım. Gel Nehir gel.
Nehir gel.
Hortum gelmiyor mu? Getirin getirin getirin.
Hadi şöyle durulayalım. Şuraları durulayalım bak şuraları.
Gelmiyor mu ama?
Gelmiyor mu? Dur. Gel gel gel. Şöyle bir getirelim. Ay hortum gelmiyor. Tamam geldiği kadar artık tutun bakalım. Heh, tamam öyle yüksekten yapmayın. Yavaş yavaş yavaş. Mihran sen de böyle şeyleri çok seviyorsun aşkım ya. Ama yavaş, orada elektrik var. Oraya gitme. Gitme oraya. Gel buraya gel. Gel gel. Gel aşkım gel gel gel.
Ben buraya dikkat ediyorum çünkü.
Tamam buraya gelir misin? Çok dikkatli olmamız lazım.
Allah ne?
Motor şey mi gelmiyor?
Ama bu niye gelmiyor?
Hortum gelmiyor. Ay hortum gelmiyor ya.
Yaramaz dursun. Yaramaz değil mi yenge?
Ay dur. Şöyle ha şimdi bak bakalım. Geldi mi? Tamam oralara tut bakalım Mihroş. Nehir sen de yardım et anneciğim.
Tamam.
Mihran yorulmasın.
Gel neye burada? Gel gel. Tut sıkını.
Tut bakalım anneciğim. Oh şöyle tekerlekler de tertemiz oldu ya.
Ah yapma.
Yavaş birbirinizi ıslatmayın ama.
Ama bak sakın şu ışıklara tıkla.
<laughs> Ay çok tatlısınız ya.
Dur burası da aman kötü.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey açalım, oto yıkama açalım. Sizin ikinizi de çalıştıralım olur mu?
Olur.
<laughs>
Allah burası çok kötü.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ne ayağımı niye tutuyorsun?
Siz sürekli kavga edersiniz Nehir, Mihra. Siz sürekli kavga edersiniz ama.
Anne ne?
Hiç duymuyorlar beni.
Burası
<laughs> Öyle olmaz. Hortum mu gelmiyor? Dur hortumu çekelim. Ay biraz da ben şöyle tutayım ya. Ha? Şöyle tertemiz oldu. Bak Mihroş gördün mü? Üstleri de bezle sileceğim artık. Hadi bakalım. Evet anneciğim bugünkü